Ben Kerkük doğumluyum. Kerkük'te ilkokul, ortaokul, liseyi bitirdikten sonra Türkiye'ye, İstanbul'a geldim. Güzel Sanatlar Akademisi Mimarlık bölümüne girdim. Orayı bitirdikten sonra Kerkük'e dönmek istedim. Fakat ailem Türkmenlere baskı yapılıyor. Biraz oyala kendini dediler. Ben de boş durmamak için Kerkük evleri üzerine doktora tezimi yaptım. Doğan Kuban'da. Daha sonra döneyim şimdi doktora bitti dedim. Dediler daha da kötü durum, devam et. İşte doçentliğimi aldım, profesör olduk, evlendik, Türkiye'li olduk. Türkiye tabii bizim ana vatanımız. En güzel eğitim verdi bize. Okulumuz beş kuruş, devlet bizden para almadı sağ olsun. Onun için ben de bu topraklara ne kadar hizmet edeceğim, borcumu ödememiş sayılırım. Kendimi öyle kabul ediyorum. Anavatan bütün Türk dünyasının değil, Orta Doğu'nun da merkezidir. Afrika'nın, Orta Doğu'nun, Kafkasların, Balkanların beslendiği bir merkez. Tarih boyunca insanlar buradan eğitim almışlar, buradan destek görmüşler ve önemli bir stratejik derinliği olduğu için tabii Osmanlı ve Türkiye hala bu canlılığını sürdürüyor. Allah daim etsin. Türklüğün son kalesi, İslam'ın en güçlü devleti olan Türkiye var olsun, daim olsun. Şimdi Sinan aslında bir Osmanlı mucizesidir bana göre. Çünkü bir çocuğu alıyor Osmanlı Devleti. Etnik kimliği, mezhebi, dini hiç önemli değil. Dünya çapında bir mimar yapıyor onu. Bu tabii Osmanlı Devleti'nin eğitim sistemi ve o çocuğa verdiği imkanlarla büyük bir şahsiyet yetiştirdiğini gösteren önemli bir şey. Dolayısıyla Sinan aynı zamanda bir Osmanlı mucizesidir bana göre. Çünkü onu Osmanlı Devleti olmasaydı biz tanımayacaktık. Benim tabii Kerkük çocukluk cennetim. Çünkü ilk yetişmem, liseye kadar orada yaşamam, o şehrin her girdisini çıktısını öğrenmeme vesile oldu. O geleneksel sokaklarda oynadığım, evlerde yaşadığım, çocukluk arkadaşlarım hiçbir zaman unutmadığım kimseler ve hala onların canlı hatıralarıyla bazen teselli buluyorum. Kerkük benim çocukluğum cenneti dedim ama Kerkük'ün de en simgesel yapısı kalesi. Dolayısıyla Kerkük Kalesi kentimizin en vurucu, en çarpıcı kısmı olduğu için kale her zaman rüyalarımıza giren, edebiyatımıza sinen önemli bir unsur olmuştur. Teşekkür ediyorum.